Aman aman kimler gelmiş? <laughs> Evet Umut'cum hoş geldin. Yaman Ali. Yaman Ali. Umut abin geldi, mutlu musun? Ne oynuyorsunuz Umut abinle?
Tam oynuyor.
Sen çadırdasın ama nasıl <laughs> oynuyorsunuz?
Kum mu oynuyoruz?
Evet. Nasıl?
Evet.
Anne.
Dün akşam Umutlar geldi. Yaman Ali arabada uyuyakalmıştı. Sabah da annemlere indik, kahvaltımızı yaptık.
Gitme.
Gitme. Eve çıktık şimdi, Umut sağ olsun Yamaniko'yla oyun oynarken ben de evi temizledim hemen. Değil mi? Gençler.
Anne bu dönünce buraya gittiğimde
Amancım öyle kumla oynanmaz ki.
ne ihtiyaç olmaz.
Bir şey olmaz mı? Baksanıza Umut benim boyuma gelmiş arkadaşlar. Bir kalk bakayım Umut ayağa. Gerçi dün yakışıklılığını görseydiniz. Kolyesini falan takmıştı. Yarın gezmeye giderken de giyinir çekerim size. Benim boyumda yeğenim var. <laughs>
Aman Ali. Biz Ninoş dedeye ne yaptık?
Ben şimdi tek mutfak kaldı. Mutfağı toplayayım. Ondan sonra yengemler buraya çıkacaklar kahve içmeye. Ondan sonra çamaşırlar var dolaba yerleşecek de sonra yaparım onları. Umut yapar olmadı. <laughs> Hadi siz oynayın, ben mutfaktayım gençler.
Benim oğlum nerede? Benim oğlum burada. Merhaba. Merhaba. Sen merhaba demeyecek misin?
Ha?
Merhaba değil mi? Nasılsın? Oturuşa bak. <laughs> Bu nasıl bir oturuş? Ayaklarını yerim senin. Yaman Ali banyo yaptı. Anneannesinin evinde yapmak istedi. Oraya indik. Tam ben burada küvetini doldurdum. Bornozlu bir şekilde beni beklerken oraya gittik. Aşkım tabletin kapandı, şarjı bitti, azıcık da olsun. Şimdi baba geliyor zaten, oyun oynarız. Tamam mı?
Babam derdini.
Gelecek şimdi, az kaldı. Yaman Ali bir daha yap bakayım.
Hani derdini.
Az kaldı.
İlk gözümü alırım. Oluyor mu?
Hani derdini.
Çok az kaldı.
Bak az bir şey kaldı. Bak buradan bak. Bak dışarı bak. Dışarı bak bak abi. Bak dışarı bak dışarı.
Hi.
Sırtımda.
Taksim.
Üstümdeki. Şimdi nereden gidelim?
<laughs> Ben de ne yapıyor bu diyorum.
Bizi parçalayabilir mi?
Alayım mı?
1000 lira da bir şey değil şimdi.
Değil mi? Getir bakayım ayağını. Buldun mu?
Forum İstanbul'a geldik arkadaşlar. Gezdik. Şimdi Decathlon'a girdik. İçlik falan bakıyoruz.
Hani bak burada dedi yani.
Aa evet. Aa bak şurada çocuk bölümü var. Gel bakalım. Değil. Onunla ormanda kamp yapıyorsun.
Ben de onu tuttum.
<laughs> Unutmuş musun?
Bunu ev için dendi. Abi nerede?
Umut abin orada oğlum. Kendine bir şeyler bakıyor. Ben de iki tane cin aldım da eve gidince gösteririm arkadaşlar. Aa. Hello arkadaşlar. Eve şey götürüyor. Ben fink fink geziyorum. Buralar yani herle. Neyse gittik, gezdik, tozduk. Çocuklarla ne kadar gezebilirsek o kadar gezdik. Cin ihtiyacım vardı biliyorsunuz ki 3 tane cin aldım. Şansım 3'ü de indirimsiz beğendim yani. Cin aldım. Bir tane sepet aldım. Bir de şey aldım dün kendime. Yelek aldım. Bugün üstümdeydi hatta. Dün de gösterdim galiba, çekim yaptım. Bir tane şöyle sivit aldım. Düz yani sade. Şöyle bir sivit 470 liraydı. 3 tane kot aldım aşağı. Denemeden almıştım. Annemlerdeydim. Orada denedim şimdi. Yengemler falan hepsi beğendi. Bunun zaten bende krem rengi var ya, onun kalıbı. Bu. Şöyle mavi tonda aldım bir tane. Asıl bu. Bu çok güzel arkadaşlar. Bunu Stradi'den aldım. Değil mi? Yo, Stradivarius'tan almışım. Tamam. Bu çok güzel arkadaşlar. Bu kalıbı alın. Bu Star diye bir kalıp ama harika. Yani duruşu ve rengi çok güzel. Bunun için başka şeylerine bakacağım. Renkleri varsa hemen hemen sipariş vereceğim. Başka renkten kastım siyah istiyorum bir tane. Ona göre siyah alacağım, bakayım. Ay. Şimdi Yaman Ali acıktım dedi de ona kuskus almaya çıktım yukarıya. Dün kuskus yapmıştık çünkü. Hello arkadaşlar. Bayağıdır sizlerle görüşemiyoruz. Biliyorsunuz abimin eşi ve oğlu geldi. Onlarla vakit geçirdik dolu dolu. Bir hafta gezdik, tozduk, alışverişin <laughs> dibine vurduk. Yarın sabah gidiyorlar artık. Perşembe sabahı.
Ben de aşağıdaydım annemlerde. İşte çekirdek falan çitledik. Bugün ya bana Umut'un normalde 26 Ocak doğum günü, bugünden kutladım. Evi toplayacağım. Sabah çünkü çok erken kalkacağız. 7.30'da yola çıkacağız havaalanına doğru. Evi toplayacağım. Oturma odası şu halde. Çok bir şey yok gerçi. Mutfak toplu. Onun haricinde bir şey yok. Bugün de birkaç bir şey aldım. Onları göstereceğim. Ondan sonra bu videoyu kapatacağım. Yarın yeni bir video başlatırım. Çünkü kahvaltıya falan gideceğiz. Bugün Stradi'ye gittik. Gerçekten çok güzel şeyler bulduk yengemle. Şöyle siyah kumaş pantolon aldım ama bakın beli lastikli arkadaşlar. Biliyorsunuz ben artık cin falan çok giyemiyorum. Aldım ama yani böyle şeylerde çok rahat ediyorum. Bunlar bu indirimdeydi, 760 lira. Cinleri de gösterdim burada sanırım. Cinlerin hiçbiri indirimde değildi arkadaşlar. 1200-1300 lira falandı o cinler. Bir aldığım sivit indirimdeydi, 470 lira. Ondan sonra şöyle bir sivit aldım. Bundan yengem de aldı. Şöyle beyaz. Bu da 470 liraydı. Gerçekten yani güzel indirim vardı arkadaşlar. Ben belki bir posta daha yarın Mert'i kandırabilirsem, AVM'ye götürebilirsem bir kez daha şöyle bir Intex'i gezerim diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz zaten dolabımı gördüğünüz hiç kıyafet yok. Hani böyle kışlığımı tamamlamış olurum. Seneye kış bir şey almam. Aldı. Bir de şöyle bir tişört gördüm ama tişört çok hoşuma gitti. Bakın belli oluyor mu şu isimleri? Yani bunu kurutmaya atamam. Yıkamaya da atarsam bile çok dikkat etmem lazım. Şöyle parlıyor. Bakın. <laughs> Bu da indirimdeydi. Bu çok da indirimde değilmiş aslında. Ha, 380 liraya düşmüş. Neyse. Güzel ama hoşuma gitti. İşte bugün de payıma düşen bunlar. 3 parça aldım. Başka bir şey aldım diye düşünüyorum. Yok, almadım. Ondan sonra bir de yengem Yaman Ali'ye şöyle bir şişme yelek aldı. Çok hoşuma gitti. Elsiva'dan aldık ama bu Kans markasının arkadaşlar. Ama o kadar güzel. Bu yağmur geçirmeyen galiba. Zaten belli şeyden, kumaşından. Rengi falan çok hoşuma gitti. Yaman Ali 2 sene siyah giydi. Dedim bu sene açık olsun. Yengem de sağ olsun hediye aldı. Çok güzel ama gerçekten çok güzel. 4-5 yaş aldım. Biraz uzun geldi. Seneye de giyer. Kediler kavga ediyor. Neyse ben de burayı toplayayım. Dediğim gibi sabah erken çıkacağız eve. Sonra da Mert'le dedik gezeriz falan. O yüzden evi temiz bırakayım. Hemen şurayı bir hızlıca toplayayım. Yarın sizlerle görüşürüz artık. Kendinize çok ama çok iyi bakın.